Merhaba arkadaşlar. Ee, Türkiye'deyken uzun bir süreçte dişlerimi yaptırdım. Ve bu süreçte gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Zor ve uzun bir tedavi sonrası gördüğünüz gibi böyle gülerek, e, mükemmel ve güzel dişlerime kavuştum. Benim için çok önemli olan bir ayrıntı vardı. Doktorumun iyi olması, ondan ziyade kullanılan malzemeler ve, e, ağız ve damak ile uyumu çok çok önemliydi. Gördüğünüz gibi bütün dişlerim, e, natürel ve doğal olarak, e, çıktı yani ortaya, öyle söyleyeyim. Herkes öyle söylüyor. Şimdi bu başarılı operasyonlar sonrası ben nasıl bir ortamda, nasıl güzel bir insanla ve ekiple çalıştım, onları size göstermek istiyorum. İzlediğiniz zaman bana hak vereceksiniz.
Değil mi? Yok, aşağı kötü. Evet, merhabalar. Diş hekimi Mehmet Akşen ben. Kuşadası'nda Kuşadası Marine Dental Klinik olarak hizmet veriyoruz. Aslında Kuşadası'nda olduğumuz yıllar yirmi yılı aşkın bir süre. Ama bu yeni kliniğimizde yeni gülüşler, yeni hastalarla tanışmak bizi memnun ediyor. Ee, bu estetik anlamında kliniğimizde üç doktor arkadaşımızla beraber, protez uzmanımız, periodontoloji uzmanımız, ortodonti uzmanımızla beraber çalışıyoruz. Hastalarımıza gerekli estetiği, gerekli sağlığı, ağrısız günleri buluşturmak için bir elimizden gelen her şeyi güzel bir ekibimizle yapıyoruz. Tabii bu çalışmalar kolay olmuyor. Bazı fedakarlıklar gerekiyor. Tüm ekip arkadaşlarımız, tüm klinikteki personellerimiz ve siz değerli hastalarımızla buluşunca ortaya çok güzel sonuçlar çıkıyor. Her şeyden önce iyi bir klinik, steril bir klinik, her türlü dezenfeksiyon işlemlerine uyan bir klinik ve teknolojiye atlamayan bir klinik olarak hizmet veriyoruz. Bunların hepsi birleşince sonuç güzel oluyor. Eğer bunlardan bir tanesi eksik olduğunda hastalarımıza bu güzel sonuçları veremiyoruz. Sonuçlar derken tabii kozmetik tedaviler, implant tedavileri, diş beyazlatmaları, bir sürü tedaviler var. Sadece tabii ki klasik diş çekme, dolgu ve kanal tedavileri değil. Artık teknolojinin geliştiği noktalarda diş hekimliği sektöründe de çok üst sınırlar oldu. Hastalar artık estetik ve fonksiyonelliği birleştirerek tedavi istiyorlar.
Olmayan kemiklerde, eksik olan kemiklerde kemik destekleri, bone graft materyaller gibi bir sürü medikal terim kullanmak istemiyorum ama bunlarla beraber sonuçlar çok güzel çıkıyor. Amacımız bu kliniğimizde tüm arkadaşlarımızla siz güzel hastalara hizmet etmek ve güzel sonuçlar, güzel gülümsemeler vermek. Bekliyoruz efendim sizi. Merhabalar tekrar. Kliniğimize giriyoruz şimdi. Hem Oğuzhan Bey'e de şöyle kliniğimizi gösterelim. Salonumuzla beraber, bekleme salonumuzda, deskimizle beraber e, ilk olarak hastaların rahat bir şekilde beklemesini istiyoruz. Ferah bir şekilde. Diş stresinden uzakta tabii ki. E, yaptıracakları tedavinin korkusunu üzerinden atmaya çalışıyoruz burasıyla. İlk olarak aşağıdaki kliniğimizde, tabii ki bu klinikte biraz daha e, hastaları teşhis ve tedavi biraz rahatlatıcı. Daha sonra da üst katlarımızda tedavilerimizi yapıyoruz. E, röntgenlerimiz, e, ünitelerimiz ve burada daha da önemlisi tomografi makinemizle <clears throat> hastalarımızın radyolojik görüntülerini yapıyoruz. Bu tomografi makinesi aynı zamanda panoramik de, yani kemiği üç taraflı tarıyor ve implanta çok güzel sonuçlar veriyor. Buradan sonra da orta kat kliniklerimizde de artık tedavilerimizin şekilleniyor bu bölgede artık tedaviler. Aşağıda teşhisler konuluyor. Bu bölgede de e, protez doktorumuzla beraber hastamız tedavi oluyor. Orta kat olarak geçiyor ve aynı zamanda yine burada da bir küçük bir bekleme salonumuz var. Ve sonrasında da burada e, implant tedavilerimizi uyguladığımız steril bir ortam, bir kliniğimiz var. Yine bekleme salonumuz. E, hastalarımızı ve personellerimizin kullandığı mutfağımız, dinlenme, biraz rest room'umuz, yani dinlenebildiğimiz yer. Sonrasında tabii ki üst katta benim en çok sevdiğim yer burası Oğuzhan. Çünkü burada çocuklar var. Çocukların renkli dünyası var. Keşke biz de çocuk olsaydık. <laughs> Olduk ama bitmiş, geçmiş süre. Burası tatlı bir klinik. Burayı çok seviyorum. Çıktığım zaman da huzurlu oluyorum burada. Burada çocuklarımız, çocuk diş hekimimiz hasta bakıyor. Ortodonti ve diş düzensizliklerini yapan Hakan Bey, Hakan Gürel doktorumuz burada. Çocuklarımızın bekleme salonu, kaloriferleri bile gökkuşağı renginde yaptık. Korkmasınlar diye. Gayet ferah, güzel. Tabii ki burada en önemli şeylerden biri Ha, bu da bunu da gösterelim bak. Bu çok çok sevdiğim çocuk lavabosu bu. Bir buçuk iki yaşına kadar çocuklar bu lavaboda yıkayabilirler ellerini. Artık kucaklayıp da yukarı almak zorunda değiliz. Balık eşliğinde. Balık mı bu? Tırtıl herhalde değil mi? Tırtıl.
Evet.
Çok güzel bir tırtıl bu. Şimdi burası da en önemli yer sterilizasyon odamız. Sterilizasyon odamızda bunu gösterirken çok böyle gurur duyuyorum. Çünkü çok güzel bir negatif hava basıncı var içeride. Ve bu hava basıncıyla içerideki bütün mikroorganizma, çöken ağır metaller dışarıya atılıyor ve dışarıdan da temiz hava pompalanıyor içeriye. Hatta şöyle bir basınç, bilmiyorum ekrana yansır mı ama şu anda içerideki basıncı buradan gösterebilirim size. Muhteşem bir basınç var. Kapıyı çekince daha iyi algılanıyor ama açıkken hissetmediğimiz ağır metalleri, çöken metalleri dışarı atıyoruz filtreden geçirerek. Dışarıdaki temiz havayı tekrar bir başka filtreyle içeri alıyoruz. Aslında bu kliniği bunu düşünürken yapmamın tek sebebi e, kliniğin camlarını açmamak. Dışarıdaki egzoz dumanın içeriye girmemesi. Sırf onu düşünerekten yaptım. Yani biz on iki saat camlarımızı açmasak içerideki hava yine de oksijen seviyesi çok temiz ve yüksek bir hava. Bunları da planlayarak yaptık. Ve şu anda da gerçekten hastalarıma güzel bir imkan verdiğimi sunuyorum. Burasını biz güzel bir doktor toplantı odası olarak planladık. Mobilyalarımız geldiğinde daha güzel olacak. Umarım beraber oturup kahve içeriz burada. Oğuzhan, eğer dönersen tabii <laughs> seneye. İnşallah. Şimdi bu bölgede çocuk kliniğimiz var. Aşağıdaki ortamdan uzak tuttuk çocukları. Başka bir dünyaya getirdik burada. Bu şekilde <clears throat> tatlı merdivenlerden iniyoruz ama. Yani merdivenler bizim parçamız, hayatımızın bir parçası. Hayat da merdiven gibi değil mi? Bazen çıkarsın, bazen inersin. Ama arada hiç duramıyorsun yani. Evet, tabii bu güzel su havuzumu da çalıştırdığım zaman buna ayrı bir çekimde isterim yani tekrar. Güzel sular akarken orada daha da güzel olacak. Evet. Deskimiz. Aa, Marilyn Monroe'muzu tabii, onu nasıl atlarız bu kliniğimizin güzel bayanını? Bu Marilyn Monroe'muzu nasıl atlarız? Bu, bu güzel dişler, bu güzel bayan. Keşke o dönemde yaşasaydık da dişlerini biz yapsaydık. <laughs> Oğuzhan.